Bahar Yatakları'nın reklam kampanyası aslında çok bildiğimiz bir masal. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. İlk başta her şey masalda olduğu gibi başlıyor. Yani kötü cadı güzel prensese zehirli elmayı veriyor. Sonra prensesi yiyor ve ardından uyuyakalıyor. Neyin üstünde kalıyor sizce?
Tabii ki bahar yataklarının.
Aynen, tabii ki bahar yatakları. Yalnız burada bir problem ortaya çıkıyor. Tahmin etmek ister misiniz? Aslında çok basit. Yani prenses o kadar rahat, o kadar rahat uyuyor ki bir türlü uyanmıyor. Prens geliyor, onu öpüyor, alnından öpüyor, gıdısından öpüyor, her yerinden öpüyor. Bir türlü uyanmıyor prensesimiz. O anda cücelerden biri işe uyanıyor. Ve diyor ki hadi kaldırın yatağı, şu prensesi aşağı atalım. Prensesi yataktan aşağı atınca prenses uyanıyor. Tabii yıllar geçtiği için prensimiz ve prensesimiz hayatlarının baharını kaçırıp biraz yaşlanıyorlar. Ve ardından bizim sloganımız devreye giriyor. Gelsin. Siz onlar gibi yapmayın. Bahar yataklarında yatarken ömrünüzün baharını kaçırmayın.
Harika.
Bence de harika. Pamuk Prenses olmuş Kart Prenses.
Kabalaşmasak.
Beğendiniz galiba.
Biraz kastı konuşalım mı?
Tabii elbette.
Evet. Mehtap Susamış. Kendisi eski Türkiye kraliçesi, bir dönem manken, böyle podyumları sallamış, sinema filmi çekmiş, bayağı ünlü olmuş. Kendi döneminde çok iyi yani.
Ama sonra hızla inişe geçti.
Evet, alkol problemi yaşamış ama toparlamış sonra kendini. Biz orta yaş Pamuk Prenses rolünde kendisini düşündük.
Deneme çekimleri çok iyi. Bütçesi de çok uygun.
Evet, bunlar da yedi cücelerimiz.
Aynen. Meraklıyı benim oğlum Mehmetcan oynuyor. Doktoru yakın arkadaşlarından biri Musti. Salah Fettah oynuyor. Sonra huysuzu da bizim Şirin'imiz oynuyor. Çekingeni Talip.
Yaşlanmış prense kim koydunuz?
Evet. Gelsin.
Tata.
İşte bu da prensimiz. Bu arkadaşın ismi Mahir Tiryaki.
Hiç duymadık.
Duymamanız normal. Çünkü biz kendisine genellikle Maho deriz.
Bir yerde gördüğümü hatırlamıyorum.
Zaten bu istediğimiz bir durum. Bu bizim en başarılı kastımız Maho.
Tamam da bu arkadaş biraz mal gibi bakmıyor mu?
Kesinlikle.
Heh, işte bu yüzden en başarılı kastımız mal olduğu için. Çünkü bir prensin senelerce bir prensesin başında onun uyanmasını beklemesi için mal olması gerekir. Bu durumda da Maho tam bir maldır. Hatta su katılmamış doğuştan bir maldır.
Doğru.
Harika. Bütçede de anlaştığımıza göre hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Oldu bir iş usta. Günü kurtardık vallahi.
Dur be oğlum. Daha tek kare bir şey çekemedik. Şu iş bitsin bir de.
Dur ya, rahatla biraz artık. Aa.
Bak kim var burada.
Hayırdır ya? Bizi mi takip ediyorsun?
Evet. <laughs> Size CV'mi bırakmaya geldim.
Mari bak ben anlatamadım galiba. Yani biz şu an kimseyi çalıştıracak durumda değiliz. Her işe kendimiz koşturuyoruz. Zaten anca bu sayede ayakta kalabiliyoruz.
Sorun değil. Ben zaten sizden maaş istemiyorum. Ben en iyilerle çalışmak istiyorum.
Peki bir şey soracağım. Neyle geçinmeyi düşünüyorsun?
Arkadaşımın bir barı var. Orada akşamları barmaidlik yapıyorum. Orada devam edebilirim.
Vallahi dediğim gibi kusura bakma. Yanlış zaman.
Anlıyorum.
Darılmaca yok.
Tamam peki. Ama CV'm sizde kalabilir mi?
<laughs> Tamam kalsın peki. Küçük hanım. Bu arada bizi takip etme. Kaza yapmanı istemem.
Kim bu ya?
Yeni baş belamız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.